Selamların en güzel olan olan selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimizi temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Kalpara bölgesi Enamul köyündeyiz. El Ali Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Samet Duman, Seher Özkurt, Rümeysa Akgül, Gökhan Akgül, Salih Karakuş, İsmail Kaya, İbrahim Kaya, Necmiye Saman, Mustafa Saman, Ayşe Ayke Nisa Çetin, Nafiye Ertaş, Kübra Kiraz, Sema Özaydınlı, İbrahim Saman, Neslihan Özçelik ikinci, Merhum Hasan ikinci, Ahmet Hançer, Busenur Çevik, Rabia Emektar, Mehmet Filem, Nail Kuru, Emine Kuru, Hatice Nur Çamtepeoğlu, Fatma Gül Bedirhan, Merhum Karl Heinz Tanrıverdi, Merhume Neriman Ülker, Afet Tanrıverdi, Nuket Kutlu, Merhum Ali Tanrıverdi, Sevim Tanrıverdi, Merhum Türkan Tanrıverdi, Mevlüt Aksu, Çağla Kandıralı, Merhum Ahmet Bostan, Merhume Firdevs Bostan, Merhum Ahmet Işıl, Merhume Ürke Işıl, Merhum Hüseyin Işıl, Merhume Ta Taliye Işıl, Merhum İsmail Çetin, Merhume Emine Çetin, Merhum Süleyman Otlu, Merhume Samiye Otlu, Dede Mehmet Çetin, Zeynep Çetin, Nazan Çetin, Yıldıran Çetin, Torun Mehmet Çetin, Yusuf Bulut, Hanım Bulut, Kezban Mert, Şebnem Belle, Ceyda Nur Değirmenci, Gülsüm Belle, Mustafa Osman Belle, Mahmut Ali Yüce, İlknur Kurtoğlu Yüce, Sedat Sedat Erkut, Cansın Mervan Erkut, Eymen Ahmet Erkut, merhume Saadet Yüce, merhum Enver Kurtoğlu, merhume Havva Kurtoğlu, merhum Mehmet Oyumlu, merhume Saadet Oyumlu, merhum Tamer Reşit Oyumlu, merhum Ömer Oyumlu, merhum Hayati Aras, merhum Mesut Hamşi, Suzan Erkut, Ahmet Erkut. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yaumiddin.
Amin.
İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in.
Amin.
İhdinas siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Amin. Amin.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.